Fayda, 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 fayda. Başrol oyuncusu müşteriniz. Siz Yoda'sınız. Siz servantsınız. Hani hizmetkarsınız. Satışta star olmak gibi bir eşleştirme varsa kafanızda lütfen bunu yıkın. Sizin ışığınız müşterinizin ışığını bastırıyorsa yanlış bir yerdesiniz. Sizin işiniz müşterinizin ışığını açmak. Sizin işiniz müşterinizin o fayda yani o kazanacağı, o hayatındaki öbür adımlara gidişine gerçekten bazen halı olmak, bazen parke olmak, bazen ışık olmak, bazen far olmak, adını siz koyun. Ama faydaya odaklanmak zorundasınız. Bunun için de tek adresimiz Gap Selling kitabı, Spin Selling kitabı da aynı yönü gösteriyordu. Gap Selling kitabı da bütün mesele müşterinin mevcut durumuyla olmak istediği durum arasındaki o farka odaklanacak bir süreç yürütmek. Bu kitabı okursanız 5 adımlı bir süreçten bahseder. Tamam mı? Ben bugün burada anlatmayacağım. Bu 5 adımlı sürecin aslında tek amacı işte ya ben senin için bu faydayı, o aradığın o boşluğu kapatacak faydayı sağlayacak partner miyim sorusuyla 4. adıma gelmek. Bu analizi yapmak. Lütfen bakın o kadar, yani şöyle düşünün. Niye bunu söylüyorum biliyor musunuz şimdi söyleyeceğimi? Ben o kadar çok satışçı, o kadar çok şey biliyorsunuz ayda 1000'e yakın işletmeyle karşılaşıyoruz. Belki en az 100 tane analiz yapıyoruz ben ve ekibim birlikte. Şimdi buradan baktığınız zaman diyorsun ki ya Gap Selling kitabı 2 gününü alır. Bak orada sihirli bir formül var ya, 5 adımlı bir formül var. Bütün sürecini buraya dönüştürmekle ilgili, yani adam sana reçeteyi vermiş. Nasıl uygulanacağını yazmış. Sen de kendine bunu yap. Bunun yerine yani sanki ben bunu hiç anlatmıyorum. Sanki ben buralarda bu kadar şey patlatmıyorum. Herkes gidiyor aynı bildiği şekilde satış süreçlerini yapmaya devam ediyor. Hangisi pahalı? Saatler kaybediyorsun orada. Yani aynı görüşmeyi bir baltanı bileyleyerek kendi o araç ve donanımını her şeyini yenileyerek gitmek varken niçin eski püskü böyle eski şeyle gidiyorsun ki? Niye yani Murat 131'e niye biniyorsun? Ben sana Ferrari diyorum. İşte o yüzden lütfen bunları sadece not almayın, aksiyon alın arkadaşlar.